Merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Simay. Merhaba da arkadaşlara. Hadi. <laughs> Niye merhaba demiyorsun?
Azra ve Simay kardeşler yine bir korkunç öğretmen oyununda karşınızdalar arkadaşlar.
Merhaba.
Biz bugün Chapter 2'nin tüm bölümlerini oynayacağız. Azra geçebilirse. Hepsini tek videoda toplamak istiyoruz.
Evet.
Ve fare bölümüyle başlıyoruz arkadaşlar.
Bunu çok iyi biliyorum.
Başarılar dilerim Azra.
Teşekkürler anne. Hı. Peynir de alacağım. Tapan hep biliyorum.
Simay kapanla peynir al. Ay fare sesleri geliyor. Allah'ım. Nasıl kızıyor bak.
Evet.
Hızlıca başlıyoruz.
İlk görevim.
Arkadaşlar malzemelerimiz kapan ve peynir. Değil mi Azra?
Evet. Evet.
Yukarı mı çıkıyorduk önce?
Hı hı. Burası spor odalar.
Hangi odadan alacağız malzemeyi? Kapan nerede?
Tapan manken odasının oraya doğru gidiyor.
Manken odası mı?
Evet.
Manken odası mı vardı burada?
Vardı bak burası.
He, heykel odası.
Manken diyorum. Peynir.
Şimdi peyniri de mutfakta ararız herhalde.
Eyvah. Eyvah.
Ne oldu?
Teacher. Teacher mutfakta. Şşş, ses çıkartmayalım.
Yemek yapıyor teacher herhalde.
Sessiz olalım. Çıt. Çıt. Aha. Ne?
Peynir arıyoruz. Peynir nerede?
Peynir. Direkt
Hemen gidiyoruz arkadaşlar. Peynir ve kapan aldık. Nereye gidiyoruz? Bodrum'a mı kilere mi?
bodruma. Baksanıza peyniri koydum içine. Bodruma doğru gidiyorum. Geldim. Evet. Bunu farelere yedirmen gerek.
Fareleri toplayıp ne yapıyorduk? Unutmuşum ben.
Fırına koyuyorum.
Aa evet, şu iğrenç bölüm. Korkunç öğretmeni fırında karşılayan fareler.
Bir dakika, bir dakika.
Hatırladım ben burayı.
Ben de taçıyoruz. Bir tek görevim taçmak.
Fırına koydun mu?
Koymadım, bekle. Saklanmam gerek.
Değil mi? Durdu. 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 Teacher peşimde şu an arkadaşlar. Durmuyor, durmadı. Ha, durmadı. İzimi unutturdum. Bu. Kapıyı kapatıyor. Nereden çıkıyor? Bak. Durdu. Durmadı. Durdu sandım.
Biraz hızlı olmamız lazım anneciğim.
Teacher var diye zorlanıyorum ama çok az kaldı. Hırsız kardeşlerim fare bölümünde onları sandığa atıyorduk. Bu ne kadar zor ya. Git hadi teacher. Bu ne biçim hareket be? Hangi fırın bu mu? Hangisine koyayım, buna mı koyayım? Kapat fırınları.
Kaçıyoruz.
Umarım doğru fırını koymuşumdur.
İnşallah.
Tamam.
Bekliyoruz bakalım. Görev tamamlandı mı?
Umarım tamamlanmıştır. Teacher mutfakta şimdi. Hadi. Doğru.
Ay teacher döktü üstüne yemeği. Üzgünüz teacher.
Şimdi bu mu?
Şimdiki bölümde ne var?
Evet. Bir dakika, anlamaya çalışacağım ne olduğunu.
Bakıyoruz ne bölümüymüş.
Bu neydi? Neydi bu bölüm?
Nereye gidiyor teacher?
Ha, müzik bölümü.
Müzik aletini bozuyorduk.
Evet. Ne malzememiz vardı bizim?
Büyük ihtimal tornavida falandı.
Bir dakika.
Davulu mu bozalım?
Aa, bu malzeme, bu malzeme. Başka bir şey yoktu arıyor. Değil mi?
Evet anneciğim. Davul.
Dinamit ve evet, başta neydi onun adı?
Dinamit miydi? Dinamite gerek yoktu ya. Biz sadece şeyi bozuyorduk hani.
Yo, dinamit.
Davul muydu?
Al, dinamit burada var.
Ama dinamiti hani birinden birini bozsak yetiyordu ya.
Evet.
Davulu bozsak yeter.
Hah. Davul mu bozsak?
Sen mikrofonu mu bozacaksın? Tamam, mikrofonu boz. Elektrik yapacağız mikrofona.
Evet, mikrofon mu davul mu?
Mikrofon olsun. Tornavida mı alacaksın şimdi?
Tornavida var.
Sanki ona iki tane tornavida lazım oluyordu.
Evet ya, tornavida lazım buna. Teacher olamaz. Nerede tornavidalar anne?
İkilerdedir.
Hayır, merkez odasında. Burada.
Manken odası değil, heykel odası.
Heykel odasındaydı. Ben kafam çalışıyor işte bazen oyun oynayınca. Yavaş yavaş yavaş. Teacher, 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 teacher. Geliyor.
Nerede bu heykel odası? Daha demin görmüştüm ben.
Burada. Ey. Kapının önünde misin anlamıyorum. Tam uzaklarda. Hah! Bir iki tane.
Yapıştırıcı da lazım herhalde.
Yapıştırıcı mı dedin?
Lazım oluyor muydu?
Yok. Anne dinamit lazım işte. İçine dinamit koyuyorduk ya.
Davulun içine koyduk. Biz mikrofonu yapmayacağız mı?
Aa, doğru. Tornavidayı boşa aldım davul için.
Tamam o zaman ilerle.
Davulu mu yapalım?
Dinamit al de davulu yapalım o zaman.
Tamam.
Dinamit nerede?
Dinamit bodrum katındaydı yanlış anlamadıysam.
Geliyor.
Dönme beni, dönme beni, dönme beni, dönme beni.
Bu sefer davulu yapıyoruz arkadaşlar. Müzik aletlerinden birini bozmamız gerekiyor.
Dinamit.
Mikrofon ve davul var. Biz çabuk ol, geliyor.
İkiz. Haberim var geldiğinden. Ben şu dışarıdan gideyim orada. Ben.
Şimdi müzik aleti olan odaya gideceğiz arkadaşlar.
Neredeydi?
Solda mıydı, sağda mıydı?
Hani. Bir dakika, bir dakika, orada tabağı açıp baksana. Aha davulla. Davulu basacağız.
Evet, kapıyı kapat.
Ama diğer günde bunu boşa mı aldım ben bir dakika.
Evet, şimdi davulu boş ver onu.
Evet boşa için.
Davulu açıyoruz.
Bu mu? Bu ha.
Buydu galiba. İçine dinamit koyacağız arkadaşlar.
Açsana. Açıl ha.
Geri kapat.
Tamam.
Diğer tornavidayla da kapatman gerekiyor.
Kapan. Kapandın mı?
Kaçıyoruz.
Kaçıyorum. Oha havada uyuyorum.
Bakalım oldu mu Simay? Diğer bölümde ne var acaba?
Bilgisayar bölümü müdür?
Kredi kartı.
Ha, kredi kartı bölümü mü? Arkadaşlar o bölüm ben çok seviyorum ya. Aşırı aşırı beğendim gerçekten ya.
Haydi teacher, hızlan biraz.
Dur, dur, dur. Anlaşılıyor mu oradan? Yedi.
Gidiyor gidiyor. Hadi bakalım ne olacak? Al sana.
Bak öldü mü?
<laughs> Yazık ya teacher'a.
Öldü.
Bu şakalarla kadın en son bir gün ölecek gerçekten.
Yapıştırıcı ne alaka?
Şimdiki bölümümüzde ne var acaba?
Ne var?
Bakıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Nereye gidiyor? Aa, sevgilisini aradı.
Yüzüne siyah maske süreceğiz. Hatırladım.
Ha, yüzü kararıyordu. Yanlış maske yaptıracaktık biz ona.
Hatırladım. Evet.
Hadi bakalım hemen başlayalım.
Buna yanlış yapıyordu. Hatırlamış mıydın?
Evet, evet hatırladım.
Malzemelerimiz krem, bir de yapıştırıcı.
Evet. Maskeyi yüzüne yapıştıracağız. Evet hatırladım.
Evet.
Biz bu bölümleri tek tek çekmiştik zaten ama şu an hepsini tek bir videoda derlemek istiyoruz sizin için.
İpneyi alayım, yapıştırıcıyı alacağım kesin.
Bence de maskeyi al. Yapıştırıcıyı al. Evet.
Wow. Wow.
Banyoda mıydı? Kremi bunun.
Hani banyoda o?
Bilmiyorum.
Hani banyoda? Anlaşıldı. Matas, burada da yapıştırıcı var.
Neyse. Artık yapacak bir şey yok.
Orada yalından geçen bir malzeme doğurdu. Yazmış. Krem, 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 krem.
Nerede? Şurada.
Krem.
Ne yapıyorduk şimdi?
Ne yapıyor? Ha, eski banyosuna gidiyoruz. On teacher'ım.
Bir tasa falan mı döküyorduk? Bir şey yapıyorduk.
Hayır. Geldim bak. Bunu buraya.
Ha. Yapıştırıcı sürüyoruz. Bunu da buna.
Hızlı olalım.
Evet. Bronzlaştırıcı kremi diğer kremle karış.
Başta ne yapıyoruz?
Başka bir şey yoktu. Kaçıyoruz.
Ne diyor? Taçım diyor.
<laughs> Evet, kaç diyor. Bakalım yapabildik mi arkadaşlar?
Uuu.
Sabırsızlıkla bekliyoruz. Ben bu bölümü çok sevmiştim.
Evet ama belki yapamamışımdır.
Bakalım.
Enes'ten yapamamıştım.
Bundan sonra da kredi kartı geliyor herhalde.
Evet. Hadi teacher, seni mi bekleyeceğiz? Ha. Oo, bu çok uzun sürüyor. Gidip uyuyor, uyanıyor, buraya çıkartıyor maskeyi. Yüze bak ya. Resmen çok kötü oldum.
Şimdi maskeyi sürdü yüzüne. Biz ona yapıştırıcı katmıştık. Maskenin yüzüne yapışması lazım.
Biraz gezelim mi uyanana kadar?
Yok, burada bekleyelim. Yakalanmayalım şimdi.
Tamam, sabunun içinde bekleyelim ya.
Burası iyi. Haydi teacher.
Teacher daha uyumadı ki. Bu odada bilgisayar odasında uyuyor.
Sevgilisini çağırıyor, bir de güzelleşiyor.
Evet. O ne biçim uyuma? Böyle yapıyor.
<laughs>
Oturarak uyuyor ya.
Kalktı.
Evet, kalktı. Teacher şimdi eski banyosuna gidiyor. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Hiç kanalımıza abone olmuyorsunuz bu arada. Beğenmeyi ve beğenmeyi seçin. Dislike atmayın. Atarsanız hiç sevmiyorum.
Ah, dur. Ay, yüzü kızardı, yazık. Hadi krem sür bakalım ne hale geleceksin.
Evet teacher. Çok kötü olacaksın.
Vah garibim.
Az yüz belli oldu. Siyah oldu yüzü.
Yazık ya. Ay, kaçtı adam. Gerçekten kaçtı, inanamıyorum.
Aynı teacher gibi böyle böyle yapıyor.
Nasıl bu hale geldim diye düşünüp dur bakalım. Şimdi hızlıca geçiyoruz arkadaşlar. Bu sefer kredi kartı bölümü.
Aynen. Anne bu ne? Uyku ilacı.
Teacher'ın kredi kartını boşaltacağız arkadaşlar.
Bakalım Azra yapabilecek misin?
Yapacağımı inanıyorum. Ama öyle yapayım. Ama burada bir tek yanlış şey bilgisayarın Spiderman yerine girmek.
Tüm kazandım.
Nasıl seviniyor?
<laughs> Bakın şu.
Hadi başla bakalım hızlıca.
Evet,
Evet, ne yapıyoruz?
Evet anneciğim.
Uyku ilacı alıyorduk değil mi anne?
Evet.
Hayır diyor.
<laughs> Hala gülüyor değil mi Simay?
Uyku ilacı neredeydi?
Bilmiyorum.
Heh. Dur, salak buraya koymuş. Sen bir buralar mı? Bu ne orada?
Hakaret etmiyoruz.
Bu ne burada? Soymuş.
Boş ver şimdi onu.
Neyse. Bardak içine koyalım.
Uyut şunu da hadi cebinden kredi kartını alıp boşaltalım.
Bir de bekleyin, burayı ortada tutacağım. Bu arada arkadaşlar ben teacher'ı saçlarını çok sevdim.
Dur şu kahveyi içsin bir.
Hadi teacher.
Ama anne oturuyor dedi. Diyor anne.
Evet kızım, çayını içmeye gidiyor. Çay ya da kahve. Onu uyutacağız.
Tabi.
Cebinden kredi kartını alacağız.
Uyudu uyudu uyudu.
Tane taş.
Koş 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 koş.
Dur dur.
Taş.
Uyudu mu?
Pişti, uyuyacak şimdi.
İyi geceler.
İyi geceler. Toşun. Kredi kartını ver.
Aldık. Hadi bilgisayardan boşaltalım hemen.
Ne yazalım?
Bilmiyorum.
Ne yazdık?
Hiçbir şey bilmiyorum.
Yanlış mı yaptım?
Bilmem doğru mu yaptık?
Yanlış yaptık.
Ne yapacağız şimdi?
Hayır, Spider'ı seçtim. Yanlış yaptım. O ya, hayır ya. Yanlış yaptım.
Hemen hızlıca başla başla başla.
Başlayamadım.
Hangisine basmam lazımdı?
Spidey. Orada Spidey yazıyor muydu?
Tamam, ben sana göstereyim o zaman. Nereye yarıyor bu?
Tamam. Diyor ki bu ne biçim bilgisayar diye arıyordur. Hadi hadi. Hızlı olmam gerek.
Hadi baba.
Malzemeleri biliyoruz zaten.
Ne yazıyor oraya?
Okunmuyor anneciğim. Küçük, çok küçük yazıyor.
Hı hı.
Ellere bak Simay. <laughs> Hızlı Azra, çok hızlı.
<laughs> Hızlı hızlı. Ne yapıyorsun ya?
Acele edeceğim derken oyunu bozdun Azra.
<laughs>
Hayır diyor. Hayır diyor anne.
Evet.
Hemen hemen hızlı hızlı hızlı.
İçeride burada. Tamam.
Yanlış tuşa bastık arkadaşlar. O yüzden tekrar deniyoruz.
Evet. Spidey'e basmamızı bekliyordum.
Hadi ya, bu da çok yavaş yavaş geliyor.
Atatürk'ün oyunu.
Gördün mü beni o? Gördü sandım.
Çayını iç ya. Bırak sen bizi.
Aklım çıktı.
İyi geceler.
Oo, iyi geceler. Hızlı olmalıyız.
İgler.
İyi geceler teacher diyor Simay.
Hemen kredi kartını al. Ben sana söyleyeceğim nereye basacağını. Çabuk çabuk çabuk.
Ha, doğdum doğdum doğdum.
Şu galiba.
Doğru mu?
Welcome. Açıldı.
Doğru. Pardon. No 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 yazıyor. Teacher ama. Teacher yapma.
Hepsini harcadık arkadaşlar. Kredi kartını boşalttık. Teacher çok üzülecek.
Teacher yapma. Lan çok kötü.
Dur bırak. Simay oldu mu sence? Bakıyoruz.
Orada.
What? Kredi kartım boşalmış. Paralarım gitti. What, what, what?
What what what?
<laughs>
Baktı.
Evet arkadaşlar, hızlıca diğer bölüme geçiyoruz.
Baktı. Boyum masaya vuruyor.
Bu son bölüm galiba.
Anne bak.
Hadi geçelim.
Oğlum masaya vuruyor.
Evet arkadaşlar. Son bölümde kaldık. Bakalım. Bunu da tamamlayabilecek mi Azra?
Evet.
Bu hangi bölümde Azra?
Anne bu ne?
Solucan bölümü. Solucan.
Solucan bölümü Simay, solucan.
Evet.
Yani sevgilisine yemek hazırlayacak arkadaşlar teacher. Biz o yemeği bozacağız.
Bir dakika arkadaşlar. Evet.
Surprise. Sürprizi varmış teacher'ımızın.
Bu da.
Hemen hızlıca ilerleyelim.
Acaba teacher'ın yemeği karıştırıp tabağa koyması mı gerek?
Saçmalama. Tabağa koyduktan sonra bir anlamı kalmaz ki.
Doğru.
Biz önce örümcekleri... Örümcek değildi. Neydi? Solucanları alalım.
Solucanları
Hangi odaya bakacağız?
buraya koy.
Aa, direkt karşımıza çıktı. Arkadaşlar burası örümcek odası.
Yapıştırıcının burada ne işi var?
Koymuşlar demek ki. Şimdi biz bekleyelim. Teacher mutfakta yemeği karıştırsın.
Üstte de tutuyor.
İnelim o zaman aşağı. Bahçeden atla bir şeyler yap. Yakalanmamamız lazım. Mutfağına git. Süsleniyor mu bu?
Evet.
Yemeğine baksana sen ya. Süsün sırası mı?
Yine maske sürüyor. Ha, gidiyor mu?
Gidiyor da biz mutfağa yakın bir yerde duralım. Azra niye çatıda bekliyoruz? Hadi mutfağa doğru yanaş ki.
Tamam. O zaman şey yapalım. Artı bahçeye doğru gidelim.
Nerelerde geziyoruz biz böyle?
Çatılarda. Aa, havada yürüyoruz.
Hı. İyiymiş.
Havada nasıl yürüyoruz?
Anlamadım bunu.
Heh, teacher mutfağa yatın. Yatın.
O şimdi yemeğini karıştıracak. Biz de hemen solucanı katacağız. Bir daha da yemeğe bakmaz o. Bak karıştırıyor. Tadına baktı.
Tabağı nerede?
Tabağa mı koydu? Koş. Tabağa koydu. Sen haklıymışsın Azra.
Bekle.
Hemen tabağın.
Teacher mutfakta.
Çık çabuk oradan.
Teacher. Gidiyor musun?
Hadi teacher. Seni mi bekleyeceğiz?
Hızlı. Üst kat açık.
Koş.
Üst kat.
Koş Azra. Kapan var. Dikkat et. Hemen tabağın içine dök şu solucanları.
Oh my god. Tarçın, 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 tarçın. Geliyor. Umarım.
İnşallah anlamaz.
İnşallah.
Bekliyoruz arkadaşlar. Sence yaptı mı Simay Azra?
Evet.
Kazanacak mıyız?
Evet.
Chapter 2'yi bitiriyor muyuz bakalım arkadaşlar. İnşallah yapmışızdır. Görev tamamlanmıştır.
Bunu bitirince chapter 3'ü geçeceğiz.
Bakalım oldu mu Azra?
Hadi teacher, hadi teacher.
Ah, sevgilisi geldi. Tabii de aynaya bakıyor.
Susu. Yüzüne siyah maske var mı ki?
Ay, yemeğe bak şimdi. Ah, üstüne attı. <laughs> İnanamıyorum arkadaşlar. Sevgilisi yemeği teacher'ın kafasına attı.
Evet.
Ve bu görevi de tamamladık. Chapter 2 tüm bölümleri bitirdik arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Bir dahaki Scary Teacher oyununda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bye bye. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bye bye.